Merhaba, ben Can. 13 yıldır Sezin Okulu'ndayım. Şu an son senemdeyim. Anaokulu çok böyle güzel, hani sıcak, cana yakın bir ortam gibi gelmişti. Hani oranın işte iç mimarisi olsun, öğretmenlerimiz olsun, genel olarak verdiği hissiyat olsun güzeldi yani. Tabii birazcık gerilmiştim yani okulun ilk günü olduğu için doğal olarak gergindim. Anaokulu şey açısından çok güzeldi. Yani sürekli farklı bir şey yapıyorduk. O yüzden sıkmıyordu ya da sürekli günler tekrarlanıyormuş gibi hissetmiyordum. Mesela bir gün işte ilkokulda yazıyı öğrenmemize yönelik bir etkinlik yapıyorduk. Bir tane kum parkı vardı aşağıda, oraya iniyorduk. Öğretmenlerimiz zaten herkesle ayrı ayrı ilgileniyordu. Herkesin doğum günü kutlanıyordu. O çok güzeldi. Herkesin doğum gününde özel bir şey yapılıyordu yani bir pasta olsun, hediye olsun. İşte bize böyle değerleri, hani hayattaki sahip olmamız gereken değerleri, sorumluluk olsun, disiplin olsun, dürüstlük olsun, bunları böyle oyunlaştırarak öğretiyorlardı. Bu güzeldi. Gülen hocaydı galiba, Gülen öğretmen diyorduk. Onu da çok severdim ya. O da çok iyi bir öğretmendi yani hani hepimize sevgiyle yaklaşıyor, hepimize ayrı ayrı değer veriyordu, bunu gösteriyordu bize. Ondan sonra öğretme yanı olsun, bize işte verdiği etkinliklerden birinde yardım etme olsun, o konuda da çok iyiydi yani. İlkokulda da sürekli bir etkinlik oluyordu işte bunun gezisi olsun, Sabahat Sezin salonundaki tiyatro olsun. Dersler çeşitliydi, o bayağı güzeldi bence. Bir ilkokulda hani bale dersi kaç tane okulda vardır ki yani ilkokulda, o bence güzel bir şeydi. Ve hani bale dersi olmasına rağmen ismi modern dans işte ya da klasik dans türlerinden olsun bir sürü farklı şey bize aslında orada gösteriyorlardı ki yani sonradan anladım sebebini. İleride bu konuda yoğunlaşmak isteyenlere bir aslında yol gibi, kapı gibi olmuş yani şu an bakınca. Onun dışında işte 4. sınıfta enstrüman çalmayı öğretmeleri, herkese bir uygun olan enstrümanı seçmekle teşvik etmeleri olsun, o da çok güzeldi. O zaman da öğretmenlerimiz, tabii çok iyi hatırlamıyorum ama o zaman da öğretmenlerimiz iyiydi. Türkiye'nin en iyileri desem gerçekten abartmış olmam yani bence bazıları. Yani öyle spesifik bir hayalim yoktu ama hep çok en küçüklüğümden beri yani çok zengin olmayı ve başarılı olmayı istiyordum. Hala da istiyorum. En büyük hayalim o diyebilirim yani ama şu an sorsanız daha spesifik bir hayal olarak mutlu olmak derim. Sevdiğim işi yapmak derim. O zamanlar hani bu kadar anlamıyordum. Mutlu olmanın, sevdiğim işi yapmanın önemini şimdi biraz daha iyi anlıyorum bunları. Gerçekten hatırlıyorum. Gerçekten çok güzeldi bu arada.
Evet. Başka bir şey.
What divides them?
Some of the people think there's an imaginary line divides two hemispheres, and this imaginary line called equator, and equator is the hottest place in the world. All of the tropical fruits forests are Near the equator.
Forests.
Video games, and you can see there is a Atari, Pac-Man, there is a
Bu hocayı çok seviyordum ya. Hala bizim okulda mı?
on top of our city.
Seriously, Can.
Yes. The yellow card is easy questions. The orange card is.
O zamanlar sanki böyle çok iyi konuşuyormuşum gibi duyuluyordu. <laughs> Kendi kafamın içinde çok akıcı konuşuyormuşum gibi duyuluyordu.
Thank you for listening me, Mom. I love you.
I'm so proud of you.
Şimdi bu oda eskiden aslında bomboş bir odaydı. Ama yani böyle bu duvar full aynaydı mesela, böyle şu karşı tarafımız full aynaydı. Burayı biz genelde o zamanlar, ben özellikle ilkokuldayken işte böyle tiyatro gösterilerinden önce orada rol alanlar olarak burayı şey yapmak için, alıştırma yapmak için kullanıyorduk. İşte rollerimizi şey yapmak için. Aynı zamanda teneffüste de aslında burası eğlenceli bir alan oldu. Çünkü bomboş, hepimiz küçük çocuklarız, hani koşturmayı seviyoruz, atlamayı, zıplamayı seviyoruz. Burası böyle bomboş, etrafı aynalı, böyle güzel, eğlenceli bir oda halindeydi aslında. Bir de aynı zamanda ortaokula geçtikten sonra hani hemen yanı başımızda lisenin olması buranın bir yandan da liseye bir geçiş kapısı gibiydi. Lisede bize böyle hani ortaokuluz, liseliler çok büyük geliyor. Lise böyle çok ütopik bir yer gibi geliyordu yani. Buradan böyle arada buraya gelip liseyi izlemek de hoşumuza gidiyordu aslında. Ya güzel kalan bir oda, aklımda güzel kalan bir oda. Yani aslında ben başkan olmayı bir süredir düşünüyordum. Yani bir geçen yıl bu fikir aklıma yatmaya başlamıştı. 12. sınıf olacağım ve işte YKS yılı olacağı için biraz kararsızdım bu konuda ama sonra düşündüm ki biraz da şeyden dolayı yani kendimi denemek istedim, merak ettim. Benden önce gelen başkanlar nasıl bu kadar zorlandı da işte çoğu kişinin istediklerini benim istediğim gibi yerine getiremediler. Ben bir yandan da bunu merak ettim. Biraz da kendimi de denemek istedim. Acaba ben onların yapamadıklarını yapabilecek miyim? Yoksa gerçekten hani bu işi yapması bu kadar mı zor? İnsanları tatmin edecek şekilde yapması bu kadar mı zor? Bir de aynı zamanda yani kendim fikirlerimin gerçekten yapılmasını istedim. Hani güzel fikirler olduğunu düşünüyorum. Ama tabii bunun yanında diğer aday arkadaşlarımın fikirlerini de beğendim. Onları da yapmaya çalışacağım. Ama kendimkilere öncelik veriyorum tabii.
Sonuna kadar hizmet edeceğime ve en önemlisi size verdiğim sözleri tutacağıma söz veriyorum.
Mutlu olmak istiyorum ilerideki hayatımda. Hani hiçbir zaman sevmediğim bir iş yapmak istemiyorum. Sevmediğim bir iş yapmaktan dürüst olayım nefret ederim. Başıma ağrılar girer. Yani uzun bir süre sevmediğim bir şey yapmak zorunda olduğumda. Yani ilerideki kariyerim olsun ya da okuyacağım bölüm olsun severek yapmak istiyorum bunu ve bunun beni mutlu etmesini istiyorum.